Karagöz Hacivat perdeden indi, sahneye geldi. Sizleri eğlendirmeye işte buralara geldi. Karagöz Hacivat perdeden indi, sahneye geldi. Sizleri eğlendirmeye buralara geldi.
Aman Karagöz'üm neredesin?
Hacı Cavcav'ım buradayım.
Nerelerdeydin, nerelere gittin, hepsini aradım. Karagöz'üm, Karagöz'üm neredesin?
Hacı Cavcav'ım buradayım.
Nerelerdeydin, nerelere gittin, hepsini aradım.
Şems-i bahtım açılınca şulelenir perdemiz. Erbab-ı arif olana kemalaktır perdemiz. Perdeyi sanma bezden, hisse al sen bu sözden. Perdeyi kaldır gözden, kemalaktır perdemiz. Etrafına toplanınca mini mini yavrular, kelebekler çiçeklere, üşmüşe benzer perdemiz. Dilerim Yüce Mevla'dan, gülen yüzünüz hiç solmasın. Sizin gülen yüzünüzle gülzara benzer perdemiz. Oo hay hak! Perde kurduk, ışık yaktık, başladık oyuna. Hoş geldiniz efendim Karagöz Hacivat oyununa. Aman efendim demem o demek değil. Ben bendeniz, ben Hacivat kulunuz. Arkadaşım sohbeti tatlı.
Hadi oradan ıspanak suratlı.
Ben söylesem o dinlese, o dinlese ben söylesem.
Hacivat Çelebi de bir sopayı yese.
Aman efendim geliverse şu dört köşe perdeye birlikte sohbet etsek. Huzur-u hazıran cemiyeti irfan, laindir, münafıktır kör şeytan. Şeytanın şerrine, Rahman-ı Settar'ın birliğine, bizi izleyen bu güzel seyircilerin sağlık ve sıhhatine, Mevlam işimizi bugün rast getire. Amanın yar bana bir eğlence, yar bana bir eğlence.
Kafana geliyor tencere.
Amanın yar bana bir eğlence medet aman.
Bana bak Hacivat, kafana geliyor koca bir sepet aman.
Allah Allah. Bu arkadaşım Karagöz her çağırdığımda aşağı yanıma gelirdi. Şimdi neden gelmedi acaba? Dur biraz daha yaklaşayım.
Karagöz, Karagöz, Karagöz. Karagöz, Karagöz, Karagöz.
Evde yok.
<laughs> Aman efendim, sesin geliyor ya.
Sesimi evde bıraktım, kendim gezmeye gittim, Allah Allah.
Yahu Karagöz'üm saçmalama, hiç öyle şey olur mu? Aman yar bana bir eğlence.
Bana bak Hacivat, şimdi aşağı gelirsem sana eğlenceyi meğlenceyi gösteririm ha.
Amanın yar bana bir eğlence.
Bana bak, geliyorum.
Yar bana bir eğlence.
Hacivat geliyorum.
Yar bana bir eğlence.
Al bakayım sana eğlence.
Ah aman.
Hacivat yapma.
Ay sakalım bıyığım.
Hacivat dur. Hoppada cuppada güm. Bay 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 bay. Bay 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 bay. Amanın dostlar, öldüm bittim. Eski minderler gibi yerlere serildim. Vay benim belim. Vay benim kelim. Vay sırma gibi sakallarım, bıyıklarım, kalem gibi kaşlarım. Vay Hacivat vay. Ben sana şaka olsun diye bir tane vurdum. Sen bana 10 yüz bin milyon tane vurdun. Eh bak, benim de adım Karagöz'se ben senden bunun intikamını alırım.
Aman Karagöz'üm, iyi akşamlar, merhaba.
Hoş geldin suda pişmiş bal kabağı.
Aman Karagöz'üm, seni gördüm memnun oldum.
Hı?
Seni gördüm memnun oldum.
Ben de seni gördüm maymun oldum.
Aman Karagöz'üm, bana vurmaya hakkın yok.
Al bu yumruğu da burnuna sok.
Yahu Karagöz, ben senin karşına türkülerle, manilerle geliyorum. Sen bana vuruyorsun. Hiç Allah'tan reva mıdır bu?
Ya Hacivat, sen de benim penceremin önüne gelmişsin. Yok yar bana bir eğlence, yok yar bana bir tencere. Bu ne yahu, kafamı şişirdin.
Neyse Karagöz'üm, letaifi bırakalım.
Tamam, kadayıfı bırakalım, baklavaya geçelim.
<laughs> Efendim öyle değil. Yani şakayı bırakalım.
Tamam bırakalım.
Yahu Karagöz'üm, bir şey dikkatimi çekti.
Vallahi mı, ne çekti, hayır olsun.
Karagöz'üm, her şey çok güzel de bu nasıl içeri giriş?
Ne varmış içeri girişimde?
Yahu Karagöz'üm, terbiyeli ve nezaketli bir insan bir yerden içeri girdiği zaman ne yapar?
Göbek atar. Hop bidi hop bidi hop bidi oh oh.
<laughs> Saçmalama Karagöz'üm. Terbiyeli ve nezaketli bir insan bir yerden içeri girdiği zaman önce kapıyı tık tıklar.
Anladım. Terbiyeli ve nezaketli bir insan bir yerden içeri girdiği zaman önce kapıyı gıdıklar. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Kapıda gülmeye başlar. Ho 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 ho. Yahu ilahi Hacivat, hiç kapı gıdıklanır mı?
Öyle değil Karagöz'üm. Yani kapıya vuracaksın, kapıya vuracaksın.
Pışık. Ben şimdi gideceğim kapıya bir tane vuracağım. Sonra kapı gelecek bana bir tane vuracak. Bizim kapı çelik kapı. Kafam kırılır be.
Yahu Karagöz'üm, yani kapıyı çalacaksın, kapıyı çalacaksın.
Ben hırkız mıyım kapıyı çalayım? Ben şimdi gideceğim kapıyı çalacağım. Sonra polisler gelecek hırkız diye alıp beni götürecekler. Kafa bu kafa.
Karagöz'üm, hırkız ne demek?
Hırkız, hırsızın amcasının oğlu.
Aman be Karagöz'üm, beni hasta ettin.
Vallahi sen de beni çikolatalı pasta ettin.
Yahu Karagöz'üm yapma, bak şekerim düştü.
Benim de sabah çikolatam düştü. Arıyorum arıyorum bulamıyorum ya.
Neyse Karagöz'üm. Karagöz'üm, geçen gün yolda giderken senin hanımı gördüm.
Oh, iyi yapmışsın.
Senin hanım iki gözü iki çeşme ağlıyor.
İki tane musluk koysaydın da sular boşa gitmeseydi bari.
Senin hanım senin işsizliğinden şikayetçi.
Dişsizliğimden mi şikayetçi? Kim diyor ben dişsizim diye ya? Benim 32 dişim tas tamam maşallah.
Efendim dişsiz değil, işsiz. Yani sen çalışmıyormuşsun.
Hacivat iş vardı da ben mi çalışmadım?
Efendim ben de düşündüm taşındım.
Heh, biraz da kaşınsaydın.
Sana bir iş bulmaya karar verdim.
Ne işi bu yahu?
Efendim biliyorsun ülkemize vapurlar dolusu turistler geliyor.
Ne? Vapurlar dolusu polisler mi geliyor?
Yahu öyle değil. Yani vapurlar dolusu ecnebiler geliyor.
Ne? Vapurlar dolusu leblebi geliyor. Sen de o leblebileri tek başına yiyorsun he. Vay cimri adamlar ya. Biraz da bize versene, birlikte yiyelim.
Karagöz'üm, yani yabancı ülke vatandaşları geliyor.
Heh, çok iyi.
İşte ben gelen o yabancı ülke vatandaşlarına tercümanlık yapıyorum. Sen yabancı dil bilir misin?
Bilirim tabii.
Ne bilirsin?
Kuş dili bilirim, kedi dili bilirim, karga dili bilirim, eşek dili bilirim.
Karagöz'üm öyle değil. Yani İngilizce bilir misin?
Oo Hacivat, İngilizce demek ben demek, ben demek İngilizce demek.
Oh oh, çok güzel. Peki İtalyanca bilir misin?
İtalyancayı var ya sular seller gibi bilirim.
Oo, ala ala.
Hoş geldin mualla.
Peki Arapça bilir misin?
Arapçayı var ya ana dilim gibi bilirim.
O zaman seni bir test edelim.
E hadi edelim.
Şimdi sana soruyorum. Sorduğum sorulara cevap ver. İlk sorun İngilizceden geliyor.
Hadi sor bakalım, çok heyecanlandım. Bay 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 bay.
Yes, yes.
Sesini kes.
Aman Karagöz'üm, bu nasıl cevap böyle?
Ne oldu yahu, beğenemedin mi?
Ah Karagöz'üm, sanırım heyecandan karıştırdın. Bak ben sana ne dedim, sen bana nasıl cevap veriyorsun?
Tamam bak Hacivat, bir daha sor, bu sefer bileceğim. Heyecanlandım ondan oldu yahu.
Peki o zaman sana Arapça soru sorayım.
İyi hadi sor bakalım.
Teakum teakum.
Hacivat vallahi kalmadı, billahi kalmadı.
Ya Karagöz'üm ne kalmadı?
E fıstıklı lokum, sen fıstıklı lokum istemedin mi yahu?
Ah be Karagöz'üm, ah be Karagöz'üm. Sanırım sen bu işi de beceremeyeceksin.
Eyvah, yine işsiz mi kaldık yani?
Neyse üzülme. Ben biraz düşüneyim, sana başka bir iş bulurum. Ama hadi artık veda edelim. Hoş olsun kağıthanede biten sazlar.
Hak berekatı versin sana da bana da.
Aman efendim ne vurursun, bana vuran ellerin kırılsın.
Etler kenetler gene vururum.
Yıktın perdeyi eyledin viran. Varayım sahibine haber vereyim hemen.
Haydi koş, uğurlar olsun. Efendim her ne kadar sürçülisan ettiysek affola. Yani her ne kadar yanlış kelime kullandıysak sizlerden özür dileriz. Bir başka gösteride buluşana kadar hepinizin Ramazanı mübarek ola.